Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi bu kanalda çeşitli şirket incelemeleri, finansal okuryazar sohbetleri ve kendi finansal özgürlük yolum hakkında bilgiler veriyorum. Kasım ayında da bu ayın son hafta sonunda sizler için bu ay başıma gelenleri derlemek istedim. Borsa maliyetimi sıfırladım. Birleşik kar oranını ise yaklaşık %170'e ulaştırmış durumdayım. Şubat'ta 100 bin lira olarak başladığım portföyde Kasım'da şu an 480 bin liraya yaklaştım diyebilirim. Ekim videosunu izleyenler hatırlayacaktır. Rüya gibi bir ay demiştim. Aslında Kasım için başlık yine çok kolay oldu. Rüya gibi bir ay daha diyebiliyorum. Çünkü bu ayda gerçekten beklentimin çok daha üzerinde bir kar elde etmiş durumdayım. Borsadan özellikle ciddi şekilde portföyümün büyümesi konusunda destek aldım. Neler oldu? Bundan sonra videonun başında aslında portföy dağılımını hızlı bir şekilde vermek istiyorum. Çünkü kafa karışıklığı olmasın ve videonun sonuna kadar insanlar takip edebilsin istiyorum. Fon tarafının %38, hisse senedi tarafının %59, Midas üzerinden yabancı hisse senedi fonlarına yaptığım yatırımın %3 olduğu bir durumdayım. 100 bin lira, 200 bin lira, 300 bin lira ve 400 bin lira baremini aştığımı biliyorsunuz. Şu an 500 bin lira baremine çok yaklaşmış durumdayım ve bu basamağa da yakında ulaşmak istiyorum. Geçtiğimiz ay burada bir yeşil ışık vardı ve uzun bir süre sonra portföye yeşil ışık yandığını söylemiştim. Aslında burada da ciddi bir şekilde portföyün koştuğunu söylüyorum. Biraz da bir yere yetişmeye çalışıyorum. Çünkü bu akışın ne kadar sürebileceği, bu filmin ne kadar devam edebileceğini kestiremiyorum. Bu film içerisinde, bu aksiyon içerisinde, bu coşku içerisinde alabildiğim kadar yol kat etmek üzerine felsefemi oluşturmuş durumdayım. Tabii portföyde bazı değişikliklere yol açtık. Bunlar nelerdi? Bunlar hakkında da konuşalım. Portföyde ne oldu? Önce bundan bahsedelim. Bildiğiniz gibi portföyde ciddi bir şekilde artık yabancı tarafına bir düşkünlük oluşturdum kendim. Çünkü S&P tarafında ciddi şekilde ben kendi beklentilerime göre olumlu öncü göstergeler bulduğumu düşünerek S&P tarafında da yatırım yapmak istedim. Bunu yapmamın sebebi borsadaki paramın bir kısmını çıkartmaktı. Çünkü borsada ciddi bir şekilde coşku oldu ve geçen ay neredeyse 70 bin lira portföyüm için çok büyük bir oranda kar elde etmiş olmam nedeniyle birazcık kafamda soru işareti oluştu ve düzeltme ayının yaklaşıp yaklaşmayacağı konusunda emin olamadım. Bu nedenle de aslında halihazırda ucuz olduğunu düşündüğüm bir aksiyon alarak kendimi S&P fonlarına doğru yönlendirdim. Bu yönlendirme sonucunda da aslında çok da haksız çıkmadım. Bu ayın başından beri neredeyse S&P'nin büyük şirketleri yaklaşık %7 ila %10 arasında bir artış gerçekleştirdi ki bu dolar bazında bir getiriydi ve bunun devamlılığında da gelecekte de dolar bazında getirinin devam edebilmesi için olumlu buldum. Tabi buranın içerisinde bizi şaşırtan hisselerin de bulunduğu bir gerçek. Meta %15 düşerken Amazon %19, Tesla ise %16 değersizleşti bu yıl. Apple ise sınırlı bir düşüşle beraber %1.9'luk bir düşüş gösterdi. Peki fonlar ne durumda? Fonları sol tarafta dağılımını görmeniz mümkün. Bildiğiniz gibi Ak portföyün ve iş portföyün 4 tane yabancı hisse senedi bazlı fonlarına sahibim. Bunlar AFS, AFT, AOY, iş portföyü tarafında ise IPC ve IKP.
Bunların tematikliğinde ise teknoloji, yenilenebilir enerji, sağlık sektörü ve elektrikli araçlar geliyor. Bildiğiniz gibi iki tane de yerli yoğun hisse senedi fonu tutuyorum. Bunlar da Hedef Portföy'ün NNF ve Marmara Kapital'in MAK fonu, yoğun hisse senedi fonu ikisi de. İkisine de yatırdığım para olarak eşit miktarda para yatırıyorum. Aralarındaki çekişmeyi de böylelikle daha rahat takip edebiliyorum diyebilirim. Peki portföyden çıkarttığım rakamı, yani ciddi bir miktarda olan rakamı ne tarafa ekledim? Evet, fonlar tarafına ekledim. Fonlar tarafında geçen ay maliyet 66 bin lirayken bu ay 156 bin lira olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Ciddi bir şekilde maliyetlenerek fonlar tarafında alım gerçekleştirdim. Geri kalan kısmını ise, çıkarttığım paranın geri kalan kısmını ise Midas tarafına gönderdim. Bunun dışında biraz dışarıdan da eklemelerimiz oldu tabii. Bu durumda bakıldığında aslında portföye giren miktar dışında arındırılmış değerlendirmeye baktığımızda, yani Ekim'deki portföy aynen dursaydı ne kadar getirirdiği kontrol edecek olursak yaklaşık 10.906 liralık bir getiri söz konusu olmuş. Yani Kasım ayı Ekim ayından daha iyi geçmiş ve Kasım ayındaki aslında beklediğimiz öncü göstergeler bir nebze olsun fonlarımıza yansımış. Burada fonların kendi içerisinde hangi fondan ne kadarlık bulunduruyorum, ne kadar ağırlıkta, bu ağırlığın karşılığı neydi, geçmişte nasıllardı, şu an ne duruma geldiler, artırıyor muyum, azaltıyor muyum kontrol etmek isterseniz diye bir tablo sizlerle paylaşmak istedim. Burayı hızlıca geçiyorum. Evet, burada da yine o tablodaki görseli bir şekilde karşınıza dökmüş oldum. Burada aslında çok rahat söyleyebileceğim bir şey var. Teknoloji tarafının aslında bu sefer elektrikli araçlar tarafına Ekim ayında daha uzaktayken şu an Kasım ayını çok yakın kapatmış olmaları ve bu sayede aslında AFT'nin IPJ'ye göre bu ay daha verimli geçtiğini görebiliyorum. Yine NNF ve MAK kapışmasında ise şu an MAK'ı birazcık daha NNF'den burun farkıyla önde olduğunu söyleyebilirim. Evet, ayak uydurmak dediğimiz bir dönemden geçiriyoruz. Bu ayak uydurmak aslında ne anlama geliyor onu da söyleyeyim. Portföydeki paraları aslında dengelemek ve coşkunun içerisine fazla kapılmadan alternatif taraflarda ucuz kalmış hisseler bulmak imkanı var mı diye kontrol etmekti. Yani ne demek istiyorum? Geçtiğimiz aylarda çok fazla şu an için çok hızlı yükselebilen, spekülatif olarak yükselişlerini sürdürdüklerine inandığım bazı şirketlere sahiptim ve bunları aslında kendim yatırım gözüyle baktığım, hikayeleri gözüyle baktığım durumlar vardı. Ama son dönemde gelen kamuoyu aydınlatma platformu bilgileri, gün içerisinde atmış oldukları haberler, Bloomberg'de yapan konuşmalar ve yöneticilerinin yapmış olduğu satışlar sonrasında bunu bir hibe gibi göstererek faizsiz borç verme çabaları beni rahatsız ettiği için sektör içerisinde bazı çeşitlendirmeler yapmak ve bu tedirginliğinden kaynaklı olarak bu hisselerden çıkma ihtiyacı duydum. Ve aslında bu dönem içerisinde yaklaşık bir hafta içerisinde de bu hisselerde ciddi düşüşler olduğunu, günlük taban kapatmaların olduğunu gördük. Ben her zaman söylüyorum, kafamın rahat olacağı, kafamın rahat duracağı hisselerde bulunmak zorundayım. Eğer kafam rahat değilse, akşam rahat uyuyamıyorsam çok tedirgin olurum ve benim için ciddi bir birikim burada bulunduğu için daha sakin ve ucuz olan hisseleri tercih etmek durumunda kaldım. Portföyümde şu an BIST 30 tarafında ucuz olduğuna inandığım birçok şirket var ve bu ay bu hisselerle neler getirmişim isterseniz onlara da bakalım.
Evet, bu ay dediğim gibi portföyden yaklaşık 73.000 lira 410 TL'lik bir çıkış gerçekleştirdim. Aslında bu rakam daha fazlaydı. Daha sonra portföye ayın sonlarına doğru bazı düşüşlerden faydalanarak girdiler sağladım. 73 bin liralık bu düşüşe rağmen, bu çıkışa rağmen, daha doğrusu portföydeki bu çıkışa rağmen portföyüm neredeyse geçen aya çok yakın bir yerde 286 bin lirada kapattı. Eğer bu çıkışı yapmasaydım ne olurdu bir sonraki yansıda göstereceğim. Ancak bu çıkışa rağmen portföy geçen ay 70 bin lira gelir sağlarken bu ayda tam tamına 66.900 lira benim için gelir sağlamış oldu ki bu yine benim bir aylık ücretimin çok çok üzerinde bir rakam ve BIST tarafında şu ana kadar kazanç sağladığım en iyi ikinci ay diyebilirim. En iyi ay Ekim ayıydı. Eğer bu çıkışı sağlamamış olsaydım Ekim ayındaki toplam paradan daha fazla bir paraya sahip olduğum için ve değerleme miktarı da daha yukarıda olacağı için Ekim ayının üstünde kapatma şansına sahip olabilirdim. Ancak dediğim gibi fonlar tarafına kaydırarak fonlar tarafında da bu konuda ciddi bir kar elde ettiğimi söyleyebilirim. Yaptığım karardan, aslında aldığım karardan pişmanlık duymuyorum. Evet, hani alternatif olarak ne olurdu? Bir de buna bakalım isterseniz. Eğer satmamış olsaydım, tutmuş olsaydım şu anda 372.558 TL'lik bir mal varlığına sahip olabilirdim. Bunu da bir yandan kendim kontrol ediyorum. Çünkü neden bunu yapıyorum? Bu yaptığım işlem doğru muydu, değil miydi bilmem lazım. Bu 2022 yılı için aldığım bir aksiyon. Belki 2023'te, 2024'te benzer senaryolar olduğunda aynı aksiyonu alıp almamak konusunda kendime bir geri besleme sağlayabilirim diye düşünüyorum. Peki ne durumdayız? Şu durumdayız. Şuna bakabiliriz. Eğer ben hisse senedi almak yerine TL tutsaydım şu anda 105.935 TL'ye sahip olacaktım çıkarttığım parayla beraber. Hisse senedi almak yerine altın alsaydım 134.750 TL'ye sahip olacaktım. Hisse senedi almak yerine dolar alsaydım 139.476 TL'ye sahip olacaktım. Portföy şu anda gerçek değeriyle 286.308 TL. Bu da 105.000 TL'den 286.000 TL'ye baktığımızda %170'lik bir bileşik getiri ortaya çıkarttığını gösteriyor. Benim açımdan da gayet olumlu bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Peki durum ne? Durum çok belli. Şu an film devam ediyor. Sahnede güzel bir müzik çalıyor. Herkes eğleniyor. Ancak biliyoruz ki bu müziğin bir yerde sesi kısılacak. Biliyoruz ki bu müzik bir yerde bitecek. O zamana geldiğimizde risk almamak adına daha doğru, daha sakin hareketler yapmamız gerekiyor. Ve biz o ses bitene kadar, o müzik bitene kadar bu sahnede bu müziği dinliyor olacağız. Bunu hep söylüyorum. Bakalım bu durumda neler olmuş. Evet, U portföyünde bildiğiniz gibi kendim bazı hisse senedi tercihleri yapmaya başladığımı ve artık temettü ağırlıklı olan hisselerden birazcık daha ucuz kalmış ve büyümeye odaklı hisselere geçiş yaptığımı söylemiştim. Her ne kadar temettü hisseleri portföyümde bulunsa da temettüden biraz daha uzak olan şirketleri portföyde bulundurmam sebebiyle temettü verimi portföyün %5'ten %2.44'e düştü. Ve geçen aydan yaptığım hisse senetlerinden ayırdığım parayla beraber muhtemel temettü miktarım şu anda 7.000 liraya düşmüş durumda. 7.000 lira benim hedeflediğim yıllık temettü miktarının %5.29 oluyor. Birazdan toplam para olan %4 kuralına göre finansal özgürlüğe ne kadar yaklaşıp yaklaşmadığımı oradan kontrol ediyor olacağız. Yani burada hedef başarımının biraz daha düşürmüş durumda gözüksem de toplam tarafta hedef başarımı ne kadar arttırdığımı görüyor olacağız.
Eğer ben bu miktarı daha önceki belirttiğim gibi 3 sektördeki hisse senedine dağıtsaydım, bu hisselerin hangileri olduğunu da zaten ekranda gördüğünüz yeğenimin portföyündeki bahsettiğim 3 şirkete dağıtmış olsaydım, şu anda gelecek yıl için %28 diyorum, özür dilerim, 28.258 TL'lik bir temettü miktarına ulaşmış olacaktım. Bu da %9.87'lik bir temettü verimi anlamına geliyor. Hedef başarım olarak ise kısa bir süre içerisinde, neredeyse bir yıl içerisinde %20'lik bir hedefe ulaşmış durumda olacaktım. Bunu yine bu şekilde takip etmeye devam ediyor olacağım. İleride belki sadece temettü tarafına da dönmüş olabiliriz. Bunu kim bilir? O yüzden bir şey diyemiyorum. Evet, bir de Midas tarafı var. Burada birazcık da artık worldwide takıldığım, yani uluslararası şirketlere odaklandığım ve biraz daha dolar bazlı getiri yapabilir miyim? Çünkü dolar şu an çok durgun durumda. Dolar tekrar yükselmesi ihtimaline karşı yıl sonu hedeflerini biliyorsunuz, eskiden 20 idi. Bu hedefleri değerlendirdiğim durumda ne olabilir? Bir kontrol etmek amacıyla bir değerlendirme yaptım ve Midas'ta artık hisse senedi işlemlerini gerçekleştirmeye karar verdim. Midas'ta nasıl hisse alıyorum, nasıl işlemler yapıyorum, bunlarla ilgili bir yayın gerçekleştirdim. Yine bir video yapmayı planlıyorum. Ayrıca Twitter'da da dönem dönem yurt dışı hisseleri hakkında incelemeler gerçekleştiriyorum. Midas'la ilgili olarak daha önce de konuşmuştum. Midas'a görüşerek kendilerinden bir partnerlik almak istediğimi veya bir işbirliği oluşturmak istediğimi belirttim. Henüz böyle bir durum yok ama böyle bir durum olması durumunda burada işbirliği yazısıyla bunu duyurmayı da çekinmiyorum. Yine de Midas'la ilgili bilgi almak istiyorsanız açıklamalar kısmında Midas'la ilgili linki sizlerle paylaşmış olacağım. Evet. Burada da gördüğünüz gibi Midas'taki portföy dağılımını gösteriyorum. Portföyde şu an ciddi bir oranda VOO var. Bu bir endeks fonu. Bunu Apple takip ediyor. Arka tarafında Google. Onun arkasında AGCO dediğimiz bir tarım, endüstriyel tarım ekipmanları satan bir şirket ve yine QQQ dediğimiz bir ETF takip ediyor burayı. Dağılımlar birazcık daha VOO ve Apple üzerinde bulunmuş durumda. Karlılığa baktığımızda ise AGCO tarafında ciddi bir karlılık var. Kendim de zaten yurt dışı piyasalarla ilgilenmeye başladığımı söylememle beraber ilk incelediğim firma olarak sizlerle beraber paylaşmıştım ve güzel de bir tepki almıştı. Bu tepkiler için de teşekkür ediyorum. Midas tarafı da böyle. Yine bazı şirket incelemeleri ve bazı tercihleri gerçekleştiriyor olacağım. Yakın zaman içerisinde bu kanal üzerinden bu VOO'yu da sizlerle paylaşarak neden bu tarafa yatırım yaptığımı, geçmişte nasıl bir performansı olduğunu sizlere sunmak istiyorum. Genel durum olarak baktığımızda ise portföyde şu an neredeyse 500 baremine yaklaşmış durumdayız. Hisse senedi hala büyük bir alana sahip ve yaklaşık 300 bin lira bandında bulunuyor. Fon tarafı da 200 bin lira bandına yaklaşmış durumda. Midas ise daha ağırdan gelerek yavaş yavaş öğrenmemle beraber yapacağım işlemleri kapsıyor. Önümüzdeki aylarda bu çizgiyi takip ediyor olacağız.
Evet, 3.3 milyon TL kuralına göre baktığımızda bu ay ne oldu? Geçtiğimiz ayda %11'lik bir başarıda dururken bu ayki büyümeyle beraber hedeflediğimiz 3.3 milyon TL'ye şu an %15'lik bir yaklaşım gerçekleştirmiş olduk. Yani Şubat'ta %4 olan bu yolculuğu Kasım'a doğru %15'e ulaştırmış olmak gerçekten beni çok memnun etti. Bakalım önümüzdeki ay neler getirecek? Birazcık daha temkinli ve dikkatli olarak izliyor olacağız. Bu %4'ün ne anlama geldiğini merak ediyorsanız ekranda gördüğünüz linke tıklayarak bu videoyu da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve serinin devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Unutmadan bu ay kendi portföyünüz hakkında da bilgi verebilirseniz nasıl bir gelişme göstermişsiniz. Yorumlarda birbirimizi takip edip okuyup en azından kendimizin ne durumda olduğunu diğerlerine göre haberdar olabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.